Amina, Hena, nasıl gidiyor kızlar? İyi eğleniyor gibisiniz. Hey, ne oldu Amina? Bu da ne böyle? Rüya görüyor olmalıyım. Ne kadar da havalı. Ve hepsi bu değil. Orada da birkaç küçük ikram var. Vah! Aman tanrım! 3 yeni telefon mu? Bakalım Hena'nın dolapta neler var. Aç! Ne? Geliyor! Wow, wow, wow. Bu şaka butonuydu. Hena'nın sahip olduğu tek şey şimdiye kadarki en kötü makyaj. Ah, bu adil değil. Bir dakika, bunu hissediyor musunuz? Aa! Kızlar? Merhaba Hena ve Amina. Öğle yemeği için ne var? Açın. Burger, şanslı kız Hena. Amina'nın bir demet şekeri var. Tam olarak bir öğle yemeği değil. Kahretsin. Çikolatayla doyamazsın değil mi? Hena bir şey hatırladı. Ve o aşağıdayken Amina ikramları değiştirir. Burger onun. 2 Fanta. Paylaşmayı planlamıştı. Bu Amina sandviçini çalmadan önceydi. Bu bir sihir olmalı. Hena çok fazla şeker döktü. Devam et. Dipsiz şekerler. Bu görülmemiş bir şey. Ne kadar şanslı. Teşekkürler Amina. Kötü hislere kapılma. Fanta için afiyet olsun. Görünüşe göre kimya öğretmenimiz sınıfta şeker yememe talimatı vermiş. Herhangi bir şey yemek yok. Amina ve Hena geliyor. Ellerinde avuç dolusu şekerle. Ah dostum, yani tüm bunlar bir hiç için miydi? Peki şimdi tüm bu sakızları ne yapacağız? Aa, biliyorum. Düşün. Buldum. Ayılarını alır ve bam! Sakızlı bir ayı kolyesi ne kadar havalı. Sen bir dahisin Mina. <laughs> Ve harika görünüyorsun. Kaçtım. Şimdi Hena sen ne yapacaksın? Buldum, tamam. Amina sınıfa geri döndü. O kolye. Ah peki. Otur <laughs> kızım. Şimdi yeme zamanı. Sinsi sinsi. Öğretmenimiz hiçbir şeyden şüphelenmez. Çözdün bu işi Amina. Hena nerede? Öğretmen yine fark etmez. Başka bir ayıcık. Mükemmel tatları var. Çiğneye çiğneye yer. Ve başka bir tane. Aa! Sınıftan çıktığı 5 dakika içinde. Ah, harika. Tebrikler Hena. Ne kadar tatlı. Bir bebek mi? Otur lütfen. Bir bebek ha. Bu bir erkek. Beklediğimiz gibi. Üzgünüm öğretmenim. Çık dışarı. Bu iyi bir fikir değildi kızım.
Bir saniye bekle. Dolly'nin masasındaki altın mı? Lanet olsun. O TikTok hayranlarıyla konuşurken... Nena tek başına. Ha? Görünüşe göre bir fikrimiz var. Pekala. Sadece onun üstüne sürt. Bu kıza dokunan her şey altına dönüşüyor. Bu tam bir sihir. Çok havalı. Julie tırnaklarını sürtmeye karar verir. Vay! Şimdi pahalı bir maniküre sahip. Bir fikrin mi var? Hadi yapalım. Julie sihirli altın tozu yapmak için tırnaklarını kullanıyor. Ah, bu inanılmaz derecede havalı. Ayrıca çok ışıltılı. Ama tüm bunlarla ne yapacaksın? Toz neler yaptı böyle? Vay canına! Bu harika! Benim onlar benim. Üzgünüm Jojo. Ama bu eller parasını ödemeye hazır. Ah Dolly, sanırım az önce arkadaşımızı zengin bir kız yaptın. İşte bir daha. Sürt hadi. Ha? Dolly az önce fakir mi oldu? Ah, bu dönüş nasıl ama? Selam bayanlar. Bu öğle yemekleri muhteşem görünüyor. Oh, Deni burada. O herkesin okul aşkı. Ooh la la. Ne oldu Julie? Tazelenmeliyim. Bunların hepsi harika kızım ama öğle yemeğini düşürdün. Bu kız Den için her şeyi yapıyor. O tırnaklarını bile değiştirdi. Hadi gidelim. Oh, vay, bunu nasıl yaptın? Buraya oturabilir miyim? Bence Deni ondan hoşlanıyor. Çok tatlı. Şimdi yiyelim. Ah, hayır. O çivi tırnaklar ve öğle yemeği iyi bir ikili olmadı. Aman tanrım, ah Julie. Her yer hamburger oldu. Ah. Birbirlerine doğru giderler ve... Ah hayır. Bekle. Burger adeta kendini yeniden bir araya getiriyor. Olması gereken buydu. Devam edin sizi aşk kuşları. Üzgünüm Julie. Ha. Merhaba çifte kumrular. Merhaba Ju. Görünüşe göre Julie Mark'a aşık oluyor. Hem de Dolly'yi öpmek üzereyken. Böyle bir zamanda gerçekten ruj sürecek misin? Aa! Julie doğrudan kollarına düşüyor. Hey! Hayır, o ona aşık olmuyor.
Lanet olsun. Jules, sanırım bundan vazgeçmeliyiz. Bir fikrin mi var? Tüpleri görüyorum. Yapıyor muyuz gerçekten? Ah tanrım, bir aşk iksiri. Bu kız aşktan vazgeçmiyor ya da Mark'tan. Çiğnenmiş sakız işin sırrı. Bah! Olamaz. Şuna bak. Evet, o iksir yapımı tehlikeli bir zanaat. Yanlış yaparsanız sonunda Julie gibi olursunuz. Yeni bir gün daha. Tracy uzanıyor. Wow, şuna bak. Bu bir gökkuşağı. Çok esnek. Ah hayır. Vay canına. Ne? Şuna bakın. Popit bir tür gizli şeker bölmesinin açılmasını sağladı. Bu inanılmaz. Devam et Kelly. Onların hepsi senin. Tracy oldukça şaşkın. Alarmı çalıyor. Bu Kelly'nin başını büyük büyük belaya sokacak. Muhafız işine bak. <laughs> Ne? Ne? Beraber şeker ziyafeti mi çekiyorlar? Görünüşe göre Tracy'nin planı suya düştü. Ah tamam. Tracy kendi küçük tuzak kapısını aramaya karar verir. Ve buldu mu? Yakaladım. Onu ver hemen. Jelibonlar artık senin. Çok güzel. Üzgünüm gardiyan. Hiç zeki değilsin. Lezzetli. Tracy biraz daha almak istiyor. Bu kızı hemen alın. Üzgünüm Tracy. Parti bitti. Yardım edin. Ah, yırttık. Öğle yemeği bitti. O tabağı temizleme zamanı. Dikkatli ol. Bom! Telefonun iyi mi? Ah tanrım, olamaz. Bu şey dünya turu yapmak üzere. Ah Kerry. Umarım o şeyin sigortası vardır. Ah, bu çılgınlık. Geliyor. Artık Amina'nın mısır gevreğinin içinde. Tanrım. İyi mi? Çok şanslısın. Nasıl? Jolie. Naber kızı? Ah, hey! Telefonun. Görünüşe göre çöplüğe gidiyoruz. Ah dostum. Bu çok fena. Umarım kimse bunu görmez. Tam bir macera. Nerede bu? Ah! Oh! Kim boşalttı? Neyse boş ver Jules. Bulmamız gereken bir telefon var. Ah!
Bu senin değil. Bırak onu. Bu zamana kadar orada mıydın? Hediye günü. Bakalım Kelly ne almış? Biraz ekmek. Ama önce tarayıcıyla içinde bir şey olmadığından emin olmalıyız. Her şey iyi görünüyor. Buyurun. Sonraki gıda maddesi brokoli. Devam et bakalım. Evet. Şeker yok. Yemeğe hazır. Al bakalım Kelly, bu senin için. Gel buraya. Sonraki yemek soğan. Güzel. Ve bebek için bazı şeyler. <laughs> Çok tatlı. Kelly tüm bunları elde ettiği için kendisini çok mutlu hissediyor. Hadi başlayalım. İçinde bir şeker. Bu bir şekerli sandviç. Nasıl? Şimdi Tracy'nin sırası. Görelim bakalım. Ama önce süper tarayıcı. Aynı ekmek mi? Tamam. Yaşasın. Bak, Kelly'nin tatlıları var. Her nasılsa tarayıcı onu fark etmedi. Brokoli mi? Şuna bakın. Bu gökkuşağı şeklinde bir kek. Ah, ne kadar havalı. Güvenlik asla fark etmedi. Çok iyi. Çok leziz. Ekmek tamam. Ve bunlar da geri kalanlar. Sorun değil. Bilmiyorum ama normal yiyecekler konusunda neden bu kadar heyecanlısın? Çünkü Kelly'nin artık şeker büfesi var. Harika. Ve işte yastığın. Her şey hazır. Zamanı geldi. Isır bakalım. Hey, hayır. Bunlar sadece normal sebzeler. Olamaz. Hayır, teşekkürler. Ve hayır, ekmeğin içinde de şeker yok. Kelly'nin yastıkları bile şekerlemelerle dolu. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Her zaman yeni bölümler çıkıyor. Bu yüzden abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Görüşürüz. İmza ekip.